Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e gelecek olan Lolla's Petite oyuncaklarını açıyoruz. Bakın şöyle bir sürü Lolla's Petite oyuncakları var. Şöyle. Mesela hem bebek çıkıyor hem de onun diyelim ki beşiği çıkıyor. Bu uyku vaktinden. Bu yemek vaktinden. Bu da banyo zamanından. Bakın çok güzeller arkadaşlar. Ve ayrıyeten de bir tane kutunun içinde var. Bunların hepsinin fiyatı 19.95. Şöyle sizler de yarın gidip alabilirsiniz. Aslında bir tane daha kutulu vardı ama ben heyecanımdan açtım onu. Şöyle çok tatlı. Saçı çok güzel. Ve bir tane de tenis raketi var. Şöyle baş parmağına takabiliyoruz. Ben tam takamadım. Şöyle durması gerekiyor yani. Gayet güzel. Ayakkabıları da çıkabiliyor. Üstü de gökkuşağlı. Çok hoşuma gitti bu. Şimdi bu diğer oyuncakları açacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi bunların hepsini bir yere koyuyorum ve açacağım. Ortada bırakıyorum. 1, 2, 3. Ve arkadaşlar bu geldi. Bu Lola'nın banyo zamanı. Şöyle çok tatlı bir bebeği var. Şimdi açınca göreceğiz. Bu arada bu yani şuradan bakınca birazcık pusete benziyor. Yani yukarıdan bakılış olarak böyle de kullanabiliriz. Çünkü böyle tutma yerleri var. Şimdi açıyorum. Çok heyecanlıyım. Şöyle güzel açmaya çalışacağım. Şu kabı çok hoşuma gitti. Ve açtım. Şöyle. Şuradaki çok tatlı. Şimdi daha tatlısına geçiyoruz. Aldım. Çok tatlı. Bakın şöyle. Şimdi bunu lastiğinden çıkartacağız. Şöyle çok sevimli gülüyor arkadaşlar. Şöyle bornoz var. Açmayacağım. Böyle daha tatlı elbise gibi duruyor birazcık. Şöyle düzelteyim. Çok tatlı oldu. Çok şirin gülüyor. Bayıldım gülmesine. Böyle ayakları tombiş tombiş. Aynı gerçek bir bebek gibi. Şöyle de bir küveti var.
Şöyle aşağıdan da koyma yerleri var. Şuradan da taşıyabiliyoruz galiba. Tam anlamadım buraların neden olduğunu ama yine de çok güzel. Bu oyuncaklarda daha çok pembe ve mor renk kullanılmış. Ondan çok mutluyum. Şöyle çok tatlı. Şöyle oturtturabiliriz. Birazcık şöyle yatırabiliriz. Yani gayet kullanışlı ve çok hoşuma gitti. Ve çok tatlı. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer oyuncağımız gelsin. Ve geldi. Şimdi bunu açacağız. Bu da Lola'nın yemek vakti. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Şöyle bu da çok tatlı. Kıyafetlerini takas yapabiliriz. Ya da bu bebeğe banyo yaptırabiliriz. Yani çok güzel olur. Şimdi bunu açacağım. Kalanını elimle açtım. Şöyle şurayı da iyice açalım. Böyle çıkartabilirim. Yani siz de bu oyuncakları tükenmeden alın arkadaşlar. Çok güzeller gerçekten yani. Kalitesini anlatamayacağım. Çok güzeller. Aa, ilk bebeğimiz çıktı. İlk önce bunu göstereceğim. En tatlısını sona bırakmak istiyorum. Bakın şöyle bir mama sandalyesi var. Çok tatlı. Şöyle arkasından da bir tane kalp var. Ve şöyle pembe de bir masa tarzı şeyi var. Çok tatlı. Mesela benim minişler için kullandığım minik minik yemekleri bu bebeğimiz için de kullanabiliriz. Şimdi bebeğimizi göstereyim. Şöyle mor bir tulumu var. Çok sevimli. Şöyle bunun da bir tane pembe kurdelası var. Bunu da şuraya yatırabiliriz. Şuna da yemek yedirebiliriz. Şöyle yani takas yapabiliriz. Çok tatlı oluyor. Ve sanki hepsi takım gibi arkadaşlar. Bakın çok benziyorlar. Şöyle yan yana koyayım. Ve diğer oyuncağa geçiyoruz. Geldi. Bu da Lola tenis oynuyor setinden. Şurada bir tane daha vardı. Şunu açmıştım. Şunu da şuraya koyayım. Bu daha farklı. Şimdi açınca göreceğiz zaten. Kıyafeti falan çok güzel. Bu kutuda da haydi biraz spor yapalım yazıyor. Benim için çok güzel bir aktivite.
Ve çıkartıyorum. Çıktı. Çok tatlı arkadaşlar. Şöyle bir yakından göstereyim. Bunu çıkardıktan sonra daha iyi inceleyeceğiz. Şöyle çok tatlı bir elbisesi var. Şöyle etek gibi görünen kısmı dondurmalı. Üstü de pembe renkte. Yine ayakkabısı çıkabiliyor. Saçı da çok hoşuma gitti. Böyle kıvır kıvır. Sarı renkte. Çok hoşuma gitti. Şimdi raketini çıkartalım. Şöyle çok tatlı. Takalım hemen. Şöyle takılıyor. Birlikte tenis oynayabilirler. Bunlara küçük bir top da yaparım. Şöyle çok tatlı. Şimdi hemen bunların yanına koyalım. Çok hoşuma gitti bu. Hatta en sevdiğim bebeklerden biri de bu. Şimdi son oyuncağımızı açalım. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi bu da neymiş? Lola'nın uyku vakti. Şimdi bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. Çünkü en sevdiğim setlerden biri olacak. Öyle düşünüyorum. Açtım. Şöyle paketini şuraya koymuştum. Şöyle köşeye koyalım. Çok tatlı bir beşik arkadaşlar. Pembe renkte. Bebeği de çok sevimli. Şöyle bir tane şeyi var arkadaşlar. Şapkası. Adını getiremedim birden. Şöyle de sevimli bir tulumu var. Çok tatlı benekli. Çok hoşuma gitti. Ben buna bayıldım. Bence bu daha güzel olur ama şimdi şeklini <laughs> değiştirmek istemiyorum. Belki daha sonra yaparım. Beşiği de şöyle zaten. Çok tatlı pembe renkte. Evet arkadaşlar, A101'e gelecek olan oyuncakları inceledik. Sizler de yarın gidip alabilirsiniz. Çok güzeller, size almanızı öneririm. Benim bugünlük videom kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve abone ol tuşunun yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.